Açtık. Evet. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz ve tekrardan dersimize dönüş yapalım. Şimdi biz hücre zarından madde geçişlerini okulda pasif geçiş kısmını işlemiştik. Pasif geçişi ne şekilde söylemiştik arkadaşlar? Difüzyon ve ozmozla. Pasif geçişin esprisi neydi arkadaşlar? Burada enerji harcanmıyor, harcanmaz. Aktif geçiş olaylarını biz ne yaptık? Hiç değinememiştik. Aktif geçiş olaylarını da bugün değineceğiz. Aktif geçiş olayları dediğimiz 3 olayımız var. Aktif taşıma, endositoz ve egzositoz olmak üzere inceleyeceğiz bunları arkadaşlar başlıklar içinde. Pasif geçiş olaylarıyla aktif geçiş olayları çok karıştırılıyor arkadaşlar. Bunların içinde yapmamız gereken durum şu arkadaşlar. Evet, arkadaşlarınızı da alıyorum bir yandan. Karıştırmamak için arkadaşlar bu durumları yoğunluk farkına ciddi dikkat etmem lazım. Mesela pasif geçiş olaylarında enerji harcanmıyordu. Ne oluyordu? Madde çok olduğu yerden az olduğu yere gidiyordu. Şimdi aktif geçiş olaylarında biz enerji harcadığımız için, takviye kuvvet kullandığımız için arkadaşlar enerji harcanır diyorum pasif geçişin karşısındaki aktif geçiş olaylarında. Enerji harcandığı için arkadaşlar burada maddenin az olduğu yerden çok olduğu yere geçişini görebilirsin. Hatta maddelerin izotonik ortamdaki geçişlerine de tanık olabilirsin. Sadece ve sadece enerji harcanmayan yani pasif geçiş olaylarında madde çoktan aza geçer diyebileceksin. Geri kalan ortamlarda yani maddenin az olduğu yerden çok olduğu yere geçmesi durumunda ve maddenin izotonik ortamdaki yer değiştirmesi durumunda aklına aktif geçiş olayları gelecek ve bunlarda da enerji harcanacak. Şimdi aktif geçiş olaylarını geçiyorum arkadaşlar. Slaytımızda ilerleyelim. Şöyle göreceğiz. Bakın arkadaşlar, aktif geçiş olaylarının birincisi aktif taşıma olarak karşımıza çıkacaktır. Hepsini sildim. Şimdi bakın arkadaşlar, burada kullandığımız slide, hepinize yeni gelenlere de söyleyeyim arkadaşlar. Kullandığımız slide Google Drive'da mevcuttur. Sena, ne oldu? Sessize alıyorum seni. Evet, ses geliyor çünkü. Tamam, devam ediyorum. Aktif geçiş olaylarını biz başlıyoruz. Enerji harcanarak meydana gelen madde olaylarına ya da madde taşınması olaylarına aktif geçiş deniyor. Aktif geçiş olayları enerji gerektirdiğinden ne olacaktır?
canlı tarafından yapılması gerekiyor. Sadece canlı ortamda gerçekleşir. Mesela bir bitki hücresinin arkadaşlar ne bileyim işte çeper tarafında aktif geçişe bakmazsın. İlle hücre zarı kısmında bakacaksın. Yani ölü hücreler aktif geçiş yapamaz. Bunun altını çiziyorum. Aktif taşıma bizim aktif geçiş olaylarımızın birincisidir. Aktif geçiş olaylarını biz 3 kısımda incelemiştik. Bunlardan birincisi aktif taşıma, ikincisi endositoz, üçüncüsü ise egzositoz olayıydı arkadaşlar. Aktif taşımayla başlıyoruz. Aktif taşıma monomer maddeler üzerinde meydana gelir arkadaşlar ve canlı olması lazımdır. Çünkü ATP harcanır. Bu kadar basit arkadaşlar. 3 tane kısım. Canlıda meydana gelir, monomerler taşınır ve arkadaşlar ne olacaktır? ATP harcanır. Ve yoğunluk durumunu da az önce belirttiğim gibi arkadaşlar aktif taşıma maddenin az olduğu yerden çok olduğu yere doğru olabilir. Aktif taşıma maddenin arkadaşlar eş yoğun ortamdan eş yoğun ortama olabilir. Hiçbir şekilde arkadaşlar ben bunu ne yapacağım? Ya burada aktif taşıma olamaz diyemeyeceğim arkadaşlar. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Aktif taşımayı EBA TV'de gayet güzel özetlemişler. Bakın aslında işin özeti arkadaşlar şu gördüğünüz tablodur. Şu tabloyu görüyor musunuz? Burada şu şekilde bir aktif taşımayı özetleyen durum vardır. Geçen dersimizde bir soru çözümü yapmıştık. O soru çözümünde de aktif taşımayla alakalı bir durum göstermiştim size. Şimdi aktif taşıma tablosunu yorumlayacağım. Bakın arkadaşlar. Bir, hücre dışı ortamdan hücre içerisine madde alınırken hücre zarında belli reaksiyonlar meydana gelecektir. O hücre zarındaki meydana gelen aktif taşıma reaksiyonlarında iki tane enzim kullanılacak, bir tane de taşıyıcı protein kullanılacak. Bakın harcanmayacak, kullanılacak. Kullanılan şey tekrar tekrar kullanılabilir çünkü. Ondan sonra arkadaşlar hücre dışında bulunan madde bir enzim tarafından tutulup hücre zarına alınıyor. Gördüğünüz gibi. Hücre zarında bu enzim dışarıdan almış olduğu maddeyi taşıyıcı proteine veriyor. Taşıyıcı protein bu maddeyi tekrardan hücre zarından hücre içerisine atacak olan enzime veriyor. Bu enzim de maddeyi hücre zarından nereye attı arkadaşlar? Hücre içerisine.
Peki bu durumu arkadaşlar ben nasıl aktif taşıma olduğunu anladım. Gördüğünüz gibi şurada bir ATP harcanması durumu var arkadaşlar. Buradaki ATP harcanması durumu bize bir aktif taşıma durumu olduğunu göstermektedir arkadaşlar. Hücre zarında bulunan enzimler ve taşıyıcı proteinler aracılığıyla gerçekleştirilir bu olay. Bu nedenle aktif taşıma olayı sıcaklığa, pH'a, kimyasal maddelere ve çevresel faktörlerden etkilenir. Çünkü enzim gibi, protein gibi maddeler neyden etkileniyorsa bu reaksiyonda o olaylardan etkilenecektir. Aktif taşıma hücrenin ihtiyacına ve taşınan maddenin yoğunluğuna bağlı olarak hücre ile dış ortam arasında çift yönlü olarak gerçekleşebilir. Yani enerji harcadığım için ister içeriden dışarı, ister dışarıdan içeri atabilirim arkadaşlar. Bu şekilde rahat bir durum yapabilir. Mesela diyoruz, sinir hücrelerinde normal olarak potasyum, bakın arkadaşlar bu kısım EBA TV'de size dersi anlatan öğretmenin göstermiş olduğu grafiktir. Bu sinir hücrelerinde sodyum potasyum pompası denilen bir olay var. Bu olay aktif taşımayla çalışır arkadaşlar. Yani sinir hücrelerinde normal olarak potasyum hücre içinde, sodyum ise hücre dışında daha yoğundur. Bu durum difüzyona bağlı olarak hücre içine sızan sodyumun hücre dışına doğru gitmesine neden olur. Difüzyon kuralı madde nerede çoksa aza doğru gitmesini ister arkadaşlar. Ve hücre dışına sızan potasyumun ise hücre içine doğru aktif taşımayla geçişini sağlar. Bu olay aşağıda şematize edilmiş diyor. Bu şema size biraz karışık gelir. Ben size basitini çiziyorum. Bakın arkadaşlar, şu bizim çift kat olarak çizdiğim şey hücre zarı olarak birinci katı, ikinci katı olarak düşünün. Bunun arkadaşlar her zaman ne olacaktır? Bizim normal olarak hücre içinde arkadaşlar potasyum yoğunluğu fazla, sodyum yoğunluğu ise hücrenin dışında daha fazla. Burada sodyum çok ya arkadaşlar. Burada da potasyum çok ya. Şimdi şöyle de farklı bir kalem alayım. Ne renk olsun? Siyah olsun ki ekranla karışmasın. Sodyumun çok olduğu yerde potasyum azdır. K diye gösteriyorum. Potasyumun çok olduğu yerde ise sodyum azdır. O yüzden arkadaşlar sodyum dışarıda çok olduğundan dolayı içe doğru kaçmak ister. Potasyum da içeride çok olduğundan dolayı dışa doğru kaçmak ister. Çünkü çoktan aza gidiş difüzyona göre meydana gelmektedir. Biz bu kaçışları engellemek için arkadaşlar işte ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Sodyum potasyum pompası denilen durumu aktif taşımayla düzenliyoruz. Sodyumun her zaman dış ortamda çok, potasyumun ise her zaman iç ortamda çok olmasını sağlıyorum ve difüzyonu engelliyorum. İşte bu difüzyonu engellemem de aktif taşıma yaparak olacaktır arkadaşlar. Kısaca şöyle de özetleyebiliriz. Sinir hücrelerindeki meydana gelen arkadaşlar sodyum ve potasyumun dengelenme durumunu da aktif taşıma olayı gerçekleştirecektir. Bunu da bu şekilde size sunuyoruz arkadaşlar. Aktif taşıma olarak karşınıza çıkan durum budur. Şu şemaya, anlattığım bölüme tekrardan dikkat etmenizi istiyorum. 2 adet enzim, 1 adet taşıyıcı protein ve ATP şekline dikkatinizi çekerek bu mekanizmayı iyi bilmenizi ve sinir hücrelerinde kullanılan durumu da iyi bilmenizi istiyorum. Şimdi diğer sayfamıza geçelim arkadaşlar. Aktif taşımadan. Burada şimdi aktif taşımanın arkadaşlar durumunu bir başka grafikle tekrardan resmini koymuşum. İkinci bir durumdur bu. Yani şöyle de bir durum var arkadaşlar. Sinir hücrelerinde meydana gelen sodyumdur, klordur bu tipte durumları da gösteriyor bu durum arkadaşlar. Ve şöyle de bir not koymuşuz. Bazı hücrelerde glikozun zardan aktif taşıma ile geçişi sodyum iyonlarının etkisiyle olmaktadır. Bu olaya sodyum ve glikoz ortak bir kanal proteini aracılığıyla taşınır. Proteinde şekil değişikliği olur. Arkadaşlar unutmayın, aktif taşıma sırasında kullanılan enzimde olsun, proteinde olsun şeklen değişiklik olur. Ama bu proteinde, enzimde sonradan eski durumuna gelecektir. Bu arkadaşlar şöyle diyelim şu gösterdiğim duruma. Yani bu grafik biraz üniversite sınavıyla alakalıdır. Bunu 12. sınıfa gelince tekrardan halledebiliriz. Şimdi geçtim arkadaşlar diğer konumuza, aktif taşıma olaylarından endositoz durumuna. Endositoz demek arkadaşlar endo iç demektir. Hücrenin içerisine bir madde alıyorum ama bu madde endositoz olayıyla alınıyorsa iki şey anlamanız gerekiyor. Bir, endositoz olayı enerjiyle yapılır. İki, arkadaşlar Hücre içerisine bir şey alınıyorsa ve bu alınma yöntemi endositozsa arkadaşlar bilin ki bu madde polimer, yani çok büyük bir maddedir arkadaşlar. O yüzden endositoz olayında arkadaşlar şuna geliyoruz. Hücre zarından doğrudan geçemeyen maddelerin koful oluşturularak hücre içerisine alınmasına endositoz diyorum. Endositozda taşıma yönü daima hücre dışından ne yapıyoruz? İçeriye doğru alıyoruz. Endo iç demektir. O yüzden adı üstünde içeriye alma durumudur. Endositoz ile madde alımı yoğunluk farkından etkilenmiyor. Neden etkilenmiyor? Çünkü enerji harcıyorum. İstediğim bir şeyi alıyorum. İstediğim bir şeyi alıyorsam karşılığında enerji vermek durumundayım. Endositozda ATP harcanır, enzim kullanılır, koful oluşturulur ve arkadaşlar hücre zarı dış ortamdan alınan maddenin etrafını sardığından dolayı ve koful oluşturduğu için hücre zarının yüzey alanında bir azalma meydana gelecektir. Çeperi olan hücrelerde endositoz görülmez. Endositoz olayı alınan maddelerin katı ve sıvı olmasına göre iki çeşitte karşımıza çıkar. Arkadaşlar biz bunu okul ortamında da söylemiştik. Demiştim ki arkadaşlar dış ortamdan katı bir madde alıyorsam biz buna fagositoz diyoruz demiştim arkadaşlar. Fagositoz yalancı ayak oluşturarak dış ortamdaki katı maddelerin enerji yardımıyla hücre içerisine alınması durumudur arkadaşlar. Diyoruz ki büyük moleküllü katı maddelerin, bakın vurgumuz arkadaşlar şurada kalemimi alayım tekrardan. Hücre dışındaki katı maddelerin hücre içerisine yalancı ayak oluşturularak alınmasıdır. Amip olsun, paramesyum olsun gibi bu hücreler ve arkadaşlar bizim akyuvarlarımızda meydana gelen mikropların yutulması gibi durumlar arkadaşlar fagositozla meydana gelecektir. Görüldüğü gibi hücre zarı dışarıya doğru arkadaşlar şu şekilde bir uzama meydana getirir ve bu uzama sonucunda şurada meydana gelen bir alanda maddeyi hapsedip koful oluşturarak içeri alması durumudur arkadaşlar. Fagositoz olayı bu. Gelelim pinositoza arkadaşlar. Pinositoz da fagositozun benzeridir. Gene enerji harcanacaktır. Gene polimer maddeler üzerinde meydana gelecektir. Ama bu sefer sıvı yapıdaki maddeleri alacağız. Katıysa fagositoz, sıvıysa pinositoz. Pinositoz ise sıvı polimer maddelerin cepçik oluşturularak, yani hücre zarı geriye doğru arkadaşlar şu şekilde çekilerek bir cepçik oluşturuyor. Bu cepçiğin içerisine sıvı maddeler doluyor ve bu sıvı maddeler arkadaşlar koful oluşturularak hücre içerisine alınıyor. Bu da arkadaşlar bizim için çok önemli bir durumdur. Bu da pinositoz durumudur.
Geldim egzositoza. Egzositoz ise arkadaşlar endositozdan farklı olarak maddelerin hücreden dış ortama atılması durumudur. Bu olaya atık maddelerin atılması eklenebilir. Ayrıyeten arkadaşlar salgı olabilir arkadaşlar. Salgı yapan hücrelerde egzositoz olabilir. Egzositoz içeride üretilen bir şeyin veya içeride meydana gelen bir atık maddenin dış ortama yollanmasıdır. Bu da tek yönlüdür. Bu da enerji harcanarak meydana gelir ve bu da polimer maddeler üstünde oluşur arkadaşlar. Hücre zarından doğrudan geçemeyecek büyüklükteki moleküllerin hücre içinden hücre dışına doğru atılmasına denir arkadaşlar egzositoz. Egzositoz olayında endositozda olduğu gibi yoğunluk farkının bir etkisi yoktur ve tek yönlü meydana gelecektir. Egzositoz sırasında enerji harcanıyor, enzim kullanılıyor ve hücre zarı yüzeyi miktarı artıyor. Çünkü içerideki koful hücre zarına eklendiği için hücre zarında bir uzama meydana geliyor. Egzositoz hücrelerdeki salgılanma durumları olsun. Bu salgılama durumuna hormon salgılama veya çeşitli salgılar olabilir. Bitkilerdeki güzel koku, nektar gibi salgılar olabilir. Veya boşaltım yani sindirim artıkları da egzositoz durumuna örnek olarak verilebilir. Arkadaşlar bugünkü dersimiz buydu. Şimdi bir dahaki dersimizde ne yapacağız biliyor musunuz? Artık çap yayınlarının hücre zarı konusunda 3 test çözmüştük. Doğru mu sizde? Cevap verebilecek olan var mı?
Evet.
Bir de
4 değil miydi ya?
3 çözmüşüz. Pardon, bu 10. sınıf kitabıymış. Bakıyorum. 4 mü çözdük gençler?
Ha yok, 3 çözmüşüz hocam. Çünkü endositoz, eksositozu bilmiyorduk.
3. Heh, tamam.
Onu
Bir dahaki dersimizde Cemre buradan başlayacağız gene soru çözümüyle devam edeceğiz. Lütfen arkadaşlar bu videoyu yüklüyorum YouTube'a şimdi. Konu anlatımı diye link atacağım.
İzleyelim.
Lütfen izlemeyen arkadaşlarınıza da izletin. Ve arkadaşlar şöyle bir şey duracağım. Cemre şimdi bizim ünite 2'de, şimdi yayını keseceğim. Bana WhatsApp'tan yazarsın. Ünite 2'de cevapları değiştirdiğimiz sorular var ya hani testlerde.
Evet.
Ha, onları bana gönderir misin?
Evet.
Onları ben buraya not alma...
Çekip gönderirim hocam.
Tamam, sen bana resmi çek gönder.
Tamam.
Teşekkür ediyorum katılanlara. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.